Hepimizin bildiği gibi aslında Türkiye tarihi darbeler tarihidir. yirmi yedi Mayıs'ta, yirmi iki Şubat'ta, on iki Mart'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta, on beş ve yirmi Temmuz'da, dört Kasım tarihinde yaşanan darbeler bu tarihin örneklerindendir. Geçen yüzyıl içinde bunca darbenin yaşanmış olmasının temel sebebi demokrasinin bu ülkeye hiç uğramamasından kaynaklıdır. Bir önceki grup toplantımızda da dile getirmiştik. Birinci yüzyıl darbelerle ve demokrasisiz bir şekilde geçti maalesef. Yargıtay ve A Y M üzerinden başlayan bir tartışma var. Biz buna ilk günden beri darbeye teşebbüstür dedik. Yargıtay darbeye teşebbüsün ilk adımını atmıştır. Asıl darbe ise saray tarafından yürürlüğe konulmuştur. Erdoğan açık bir dille darbeye destek olmuştur. Yargıtay'a destek vererek bu teşebbüsün başında olduğunu bir kez daha açık aleni bir şekilde itiraf etmiştir. Bu darbe teşebbüsünün asıl vurucu gücü küçük ortaktır. Küçük ortak bugün yine esip gürlüyordu. Her hafta bir gün esip gürlemenin dışında zaten başka bir bildiği yok küçük ortağın. Şimdi ağızlarında bir laf var. Yasal, anayasal değişiklikler, değişikliklerle bu krizi aşarız diyorlar. Bu ne demek oluyor? on beş Temmuz darbesi gibi bu yargı darbesine de Allah'ın lütfu deyip bunu da kendi lehlerine çevirmek isteyeceklerdir. Şimdiden uyarıyoruz. Asla ama asla antidemokratik ve özgürlükleri kısıtlayan bir anayasal düzenlemeye asla izin vermeyeceğiz. Karşısında tüm gücümüzle duracağız.